Final Yayınları Final Evinizde programını sunar.
Merhaba arkadaşlar, ben Türk Dili Edebiyatı öğretmeni Hadi Güneş. Final dergisinin Türkiye geneli A Y T deneme sınavı, sınavlarının sınav sorularından Türk Dili ve Edebiyatı sorularını birlikte çözeceğiz. Evet arkadaşlar, birinci soruyla başlayalım. Birinci sorumuzda günümüz edebiyatından söz edilen bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye bir kavram olarak sormuştur arkadaşlar. Biz seçeneklerimize bakalım arkadaşlar. Birinci cümlede karşılaştırma yapılmıştır. Bakalım arkadaşlar. Birinci cümlede bundan otuz kırk yıl önce bu kadar görünür bir şey değildi edebiyat. Arkadaşlar kadar sözcüğüne baktığımızda burada bir karşılaştırma yaptığını görürüz. O zaman birinci seçeneğimiz, yani A seçeneğimize baktığımız zaman arkadaşlar bunun doğru olduğunu söyleyebiliriz. B seçeneğimize bakalım arkadaşlar. İkinci cümlede edebiyatı güzel ve etkileyici kılan etkenler üzerinde durulmuştur arkadaşlar. Etkenler üzerinde durulmuştur. Tekrardan kontrol edelim. İkinci cümlemizi okuyalım arkadaşlar. Daha kuytu bir alanda üretilip yine öyle tüketilen daha sınırlı bir edebiyat çevresinin ilgisine yönelik bir şeydi. B seçeneğinde yer alan özellikler ikinci cümle için geçerli değil arkadaşlar. Daha çok karşılaştırma üzerinde gittiğini görebiliriz. Dolayısıyla doğru cevabımız B olacak arkadaşlar. İkinci sorumuza gelelim arkadaşlar. İkinci sorumuzda bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisi hem üslup, evet arkadaşlar, hem de içerikle ilgili bir yargıdır? Arkadaşlar üsluba baktığımız zaman nasıl sorusuna cevaptı, içerikse ne sorusuna cevaptı. Bu soruları bildikten sonra cümlelerimizi okuyalım. Birinci cümle, Karacaoğlan'dan önceki ozanlar sevgiyi hep kalıplaşmış sözlerle anlatma yolunu seçmiştir. Arkadaşlar dikkat ettiniz mi? Sevgiyi sözcüğü ne? Sevgi olan anlamda. O zaman sevgi sözcüğümüz burada içerik olarak ifade etti. Kalıplaşmış sözlerle burada da üslupla ilgili bir durumdan bahsetti. Dolayısıyla doğru cevabımız arkadaşlar A seçeneği olacak. Evet arkadaşlar, üçüncü sorumuza devam ediyoruz.
Bu parçada boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir dedi. Her yazar bir şeyler karalamaya başladığı ilk yıllarda okuduğu, bildiği yazarların etkisine kapılır. Evet, yazarların etkisine kapılır dedik. Daha sonra geçen zamanla beraber kendine özgü çekirdeğe kavuşur. Arkadaşlar anahtar kelimelerimizden bir tanesi burada. Biz bu çekirdek sayesinde okuduğumuz bazı roman ve öyküleri kimin yazdığını bilmesek dahi onun kime ait olduğunu tahmin edebiliriz. Arkadaşlar parçayı şöyle düşündüğümüz zaman son belirttiğimiz sözcük grubu içerisinde değerlendirdiğimizde burada anlatımla ilgili bir özellikten bahsettiğini ilgili özellikten bahsettiğini ifade edebiliriz. Seçeneklerimize bakalım arkadaşlar. A. Tabii yeni bir yazarın sözün büyüsüne kapılıp gitmesi olağan bir durumdur. Arkadaşlar yeni bir yazardan bahsetti. Dolayısıyla A seçeneğimizi eleriz. B seçeneğimize bakalım. Zaten edebi eser daha önce duyulmamış özgün parçaların birleşimidir çoğu zaman. Burada edebi eserden bahsedilmişti. Oysa parçada böyle bir sonuca varamayız arkadaşlar. C seçeneğimize bakalım. Çünkü üslubunu kazanan bir yazar, bir yazarı artık onun sözlerinden tanırız. Arkadaşlar üslup üzerinden eğer tanıma eylemimiz gerçekleşiyorsa beklediğim, ifade ettiğimiz anlatımla örtüşür. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneği olacak. Dördüncü soruya gelelim arkadaşlar. Bu parçanın anlatımı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A seçeneğinde öznellik ağır basmaktadır diyor. Bakalım Dostoyevski ile Tolstoy'da Gogol'a çok şey borçludur. Zaten şu ifadede bulunduğu zaman öznel bir yargının ortaya çıktığını anlayabilirim. Özellikle Dostoyevski Tolstoy'la mukayese ettiğim zaman insan ve düşünür olarak tercihimi Tolstoy'dan yana kullanırım. Arkadaşlar insan ve düşünür bakımından mukayese karşılaştırma üzerinde düşündüğümüzde B seçeneğimizi de eleriz arkadaşlar. Devam edelim. Daha evrensel bir kafa, daha sevimli bir insan. Fakat bir romancı olarak Dostoyevski'yi öne alıyorum. Çünkü Tolstoy çok fazla kendini gösteriyor. Kemal Tahir gibi çok konuşuyor. Kendilerine katlanıyoruz çünkü çok konuşuyor ama boş konuşmuyorlar. Çok ve özel konuşuyorlar. Arkadaşlar Tolstoy ile Dosto, Gogol arasında arkadaşlar Dostoyevski ile ilgili bilgi verdiği için açıklama üzerinden gidebiliriz. Deyim kullanılmışlar arkadaşlar. Hemen gözümüze ilişen ilk kısım boş konuşmanın bir deyim olduğunu görebiliriz. Doğru cevabımız C seçeneği olacak. Tahminde bulunulmuştur diye böyle bir seçeneği, böyle bir durumu biz parçada çıkaramayız.
Evet arkadaşlar, bir sonraki soruya gelelim. Sorumuzun kalıbını görelim arkadaşlar. Numaralanmış bu bentlerin ortak özelliği aşağıdakilerden hangisidir? A seçeneğinden gidelim arkadaşlar. Didaktik bir üslupla yazılmış olmasını ifade ediyor. Bakalım arkadaşlar. Karşı yoldan üç atlı bir kuş gibi kanatlı geliyor köye doğru. Arkadaşlar ilk bent üzerinde hareket ettiğimizde baktığımız zaman öğretici olmadığını görebiliriz. O zaman biz seçenek üzerinde A seçeneğimizi rahatlıkla eleyebiliriz. Çapraz kafiyenin kullanılması arkadaşlar. Tekrardan bakalım. Şimdi baktık arkadaşlar, üç atlı kanatlı doğru. Buraya baktığımız zaman A, A, B şekliyle kafiyelendiği için dolayısıyla çapraz uyanın kullanılmadığını da ifade edebiliriz. C seçeneğimiz aşk temasının işlenmesi. Bakalım arkadaşlar. Karşı yoldan üç katlı bir kuş gibi kanatlı geliyor köye doğru. Cepkenini kola atmış, sağ elini uzatmış, üçü de göğe doğru. Arkadaşlar burada seçenekte yer alan aşk temasının olmadığını rahatlıkla söyleyebiliriz. D seçeneğimize bakalım. Yedili hece ölçüsü ile yazılmış olması. İnceleyelim arkadaşlar hece sayılarına. bir, iki, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir sonraki kısma da bakalım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet arkadaşlar. Üçüncü kısma da bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Dolayısıyla arkadaşlar değerlendirdiğimiz zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedili, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yani tamamının yedili hece ölçüsüyle yazıldığını, suyla yazıldığını görürüz arkadaşlar. O zaman bu değerlendirmemizden sonra arkadaşlar cevap şıkkımız D olacak arkadaşlar. Altıncı soru aynı soru üzerinde devamını ifade eden bir soru. Numaralanmış bu bentlerin hangilerinde teşhis kişileştirme vardır ifade edilmiş. Tekrardan dönelim arkadaşlar şiir parçalarımıza. Evet, bir bulut olmuş rüzgar, heyecandan başaklar tutmuş nefeslerine. Bakın başakları insana ait olan özelliklerini ifade edilmesi. O zaman teşhis sanatının üç numaralı şiir parçasında olduğunu gördük arkadaşlar. Devam edelim. Sıra dağlar inliyor. İnlemek eylemi yine aynı şekilde arkadaşlar. Kalbi diye dinliyor. Dinlemek eylemi arkadaşlar insana ait olan özelliğin Doğaya aktarılması ile ilgili oldu. Dolayısıyla o zaman burada da teşhis sanatının, kişileştirme sanatının yapıldığını görürüz. üç ve dört numaralı kısımlara baktığımız zaman bizden istenen seçenekler olduğunu görürüz. Yani doğru cevabımız D olacak arkadaşlar. Yedinci soruya gelelim arkadaşlar. Divan edebiyatında hicviye denilen yergi şiirinin halk edebiyatındaki karşılığı taşlamadır. Taşlamanın en önemli temsilcileri ise, evet, bilgi sorusu boşlukla ilgili şairlerin kimler olduğu sorguluyor arkadaşlar. Bu parçanın sonuna aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Arkadaşlar taşlamalarıyla ünlü olan halk şairleri üzerinde baktığımızda arkadaşlar Dertli'nin, Ruhsati'nin ve Seyran'ı olduğunu görürüz arkadaşlar. B seçeneği, C, D ve E seçeneklerini eleriz arkadaşlar. Doğru cevabımız A olacak arkadaşlar. Sekizinci sorumuza bakalım arkadaşlar. Bu tabloda numaralanmış yerlere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Bilgi sorusu üzerinde bir değerlendirme yapalım arkadaşlar. Birinci boşluk kısmında oluşan bölümü oluşturmaya çalışalım. on üçüncü yüzyıldan bahsetti ve mektubattan bahsetti. Mektubat deyince aklıma kim gelecek arkadaşlar? Mevlana gelecek. Sonraki aşağı alt kısımdaki boşluğu değerlendirelim. Sinan Paşa, Tazaruname. Arkadaşlar Orta Sinan Paşa'ya baktığımız zaman Süslü Nesil'in en önemli temsilcilerinden bir tanesidir. yüzyıl olarak da arkadaşlar on beşinci yüzyıl olarak değerlendiririz. Sonraki kısma geçelim. Nabi on yedinci yüzyıl. Evet arkadaşlar on yedinci yüzyılda özellikle Hayriye adlı mesnevisiyle öne çıktığını görürüz. Seçenekler üzerinde gittiğimizde Hoca Dehani olmadığını görürüz. Hacı Bektaş Veli'nin olmadığını görürüz. Hoca Dehani ve Sultan Veled'in olmadığını görürüz. Doğru cevabımız o zaman D olacak. Mevlana on beşinci yüzyıl Hayriye olması gerekir. Dokuzuncu soruya gelelim arkadaşlar. Aşağıda verilen yapıt eser eşleştirmelerinden hangisi Servet-i Fünun dönemine aittir arkadaşlar? Seydi Yahya Şemseddin Sami arkadaşlar birinci dönem sanatçıları içerisinde yer alan bir sanatçı ve ona ait olan bir eser olduğunu görüyoruz arkadaşlar tiyatro tarzında. Dolayısıyla bizim Servet-i Fünun üzerinde bir okuma yaptığı soru kalıbı üzerinde olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla A seçeneği elemiş oluyoruz. B seçeneğimize gelelim arkadaşlar. Nesteren Abdülhak Hamit Tarhan ikinci dönem Tanzimat sanatçılarından olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla B seçeneğimizi elemiş olacağız.
C seçeneğimize bakalım. Küçük Şeyler Sami Paşazade Sezai. Evet arkadaşlar, ikinci dönem Tanzimat sanatçısı olduğu için C seçeneğimizi eleyeceğiz. Ferdi ve Şürekası Halit Ziya Uşaklıgil, Servet-i Fünun döneminin sanatçısıdır arkadaşlar Halit Ziya Uşaklıgil ve Ferdi ve Şürekası da kendisine ait olan bir e, eser. Dolayısıyla soru kalıbından bizden istenen D olacak arkadaşlar. onuncu sorumuza gelelim arkadaşlar. Bu beyitlerin şiirde yer alma sırası, bakın şurası çok tercih edilen soru kalıplardan bir tanesi. Yer alması, yer alma sırası aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar bu tarz soru kalıplarında benim önce matla sonra makta beyitini görmem lazım arkadaşlar. Beyitini bulursam benim için bu kısmın soru çözümü olarak değerlendirebilirim. Matla beyitinde bulurken arkadaşlar ilk beyit A A şeklinde kafiyelenmesi lazım. Dolayısıyla bir numaralı şiir parçasına beyite baktığımız zaman çıkalı göklere ahım şereri döne döne, bunlar redif arkadaşlar, yandı kandili sipirun ciğeri döne döne. Arkadaşlar baktığımız zaman ciğerle şereri üzerinde, ciğeriyle şereri üzerinde kafiye oluştuğunu görürüm. Dolayısıyla A ve A şeklinde şemalandırırım. O zaman birinci sırada yer alması gereken bir numaralı beyitimiz olması lazım. Devamında ise arkadaşlar bizim son beyti bulabilmemiz için makta beytini bulmamız gerekir. Maktanın da olabilmesi için arkadaşlar şairin adı geçmesi lazım. Şairin adı ya da mahlası olması gerekiyor. Mahlasına baktığımız zaman incelediğimizde Ey Necati yaraşur mutribi şeh meclisünün rakt urup okuya bu şiiri teri döne döne. Necati üzerinde bir ismi gördüğümüz için o zaman iki numaralı kısım en sonda yer alması lazımdı. Dolayısıyla arada kalan da üç numaralı beyitti. Sıralanışı bir, üç ve iki şeklinde olması gerekir. Doğru cevabımız o zaman A olacak. on birinci soruya gelelim arkadaşlar. Yukarıdaki numaralanmış terimlerden hangisi karşısındaki ile ilişkilendirilemez? Buraya dikkat edelim arkadaşlar. İlişkilendirilemez. Olumsuz soru kökü. Makale, düşünceleri kanıtlama. Evet, makalenin önemli özelliklerinden bir tanesi. Otobiyografi, öyküleyici anlatım. Evet arkadaşlar. Münazara, tez ve antitez üzerinde. Evet arkadaşlar, görüşü savunma ve kabul ettirmeye dönük olarak bir e, çalışma. Konferans, bilgilendirmek amacıyla hazırlanan bir ve ön hazırlık gerektirir. Deneme, kişisel. Arkadaşlar, kişisel yaşam değil de kişisel görüş diyebiliriz arkadaşlar. Görüş, düşünce üzerinde ifade etmemiz lazım.
Dolayısıyla beş numaralı kısımda baktığımızda burada bir eşleştirmelerin yapılamayacağını, ilişkilendirilemeyeceğini ifade edebiliriz. O zaman doğru cevabımız E seçeneği olacak arkadaşlar. on ikinci soruya gelelim arkadaşlar. Bu şiirde aşağıdakilerden hangisi ağır basmaktadır? Doğruyu koyup da sen eğri gitme. Bir kulun sırrını bir kula satma. Bırak kibirli, mağrurluk etme. Bin bir ayak üzerinde duran var. İkinci örneğine bakalım arkadaşlar. Aşık ruhsati gülmez belleme. Dünyaya geleni ölmez belleme. Ettiğin işleri bilmez belleme. Kara karıncayı gece gören var. Arkadaşlar buraya baktığımız zaman her iki şiirde de ortak noktanın öğreticilik üzerinde gittiğini ifade edebiliriz. Aynı zamanda burada bir öğüt verme amacının taşıdığını her ikisi üzerinde de bir öyle bir okuma yapabiliriz. Seçenekler üzerimize bakalım. Ağır basmaktadır kalıbı üzerinden hareketle arkadaşlar A seçeneğimizde kişisel duyguları coşkulu bir dille anlatma. B seçeneğimiz kahramanlık, yiğitlik konularını coşkulu bir anlatımla verme. C seçeneğimiz belli bir düşünceyi aşılama veya belli bir konuda öğüt verme. Arkadaşlar düşünceyi aşılama ve öğüt verme arkadaşlar öğreticilik yönüyle öne çıktığı için doğru cevabımız arkadaşlar C seçeneği olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kısa bir aradan sonra devam edeceğiz.